Hepinize merhabalar arkadaşlar. Lps Kalpli TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım miniş aldı Toy Shop'tan ve onu açacağız. O zaman videoyu çok uzatmadan geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşımın sesini de duyabilirsiniz. Bu arada kimse başlıkta konuşmayacak.
Merhaba.
Çünkü miniş getirmedim.
Ya bu sefer yanımızda şey maket dışarı yok.
Aynen, maket bıçağı yok.
O yüzden çok zor açacak. Bekle.
Arkadaşlar üst üste miniş videosu görmüş olabilir, miniş açılım videosu görmüş olabilirsiniz.
Bakın bu. Bunu aldım. Aa açılmıyor.
Biz miniş almayı bu aralar çok seviyoruz.
Aa, kaç bant koymuşlar ya?
Çünkü yeni seriler geldi. Her neyse uzatmadan biz açıp öyle başlayalım videoya.
Evet. Ya yırtmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar açtık. Yırtmak istemiyoruz ama insanlar bize bakıyor.
Bunun bantı yok.
<laughs>
<laughs> Aha açtım. Aa geliyor.
Evet açılır. Geliyor, geliyor, geliyor ve geldi.
Ay.
Şöyle çok tatlı.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Evet. Bu arada bunun arkasında şeyler çıkıyor.
İlk önce ne çıkıyor? Ha biliyorum tamam. En son bakacağım onu. Nerede?
Şunun arkasında.
Ha tamam ben ona bakacağım. Ay ilk önce şeyleri çıkartalım.
Evet arkadaşlar bir gösterim yapalım. Şöyle arkadaşlar burada bir zürafa var. Burada da tembel hayvan var.
Bubble çok iyi.
Aynen Bubble çok iyi. Eşyaları da çok iyi. Ben de aldım. Öbüründe de çok uzatmazsak tabii ki açacağım. Neyse açalım.
İlk önce şunu çıkartalım.
Hemen açalım.
Böyle bir ot var galiba. O ne?
Ot.
Evet.
Böyle bir ot var. Turuncu.
Evet. Aa çıkmıyor. Ha çıktı.
Dur arka plan. Evet.
Evet.
Eşyaları gösterin. Şöyle bir tane kaktüs mü ne var?
Ay buradan gözükmüyor. Yanlış yere.
Yaprak gibi. Yok, doğru yere çekiyorum.
Kale. Evet. Ay şimdi bir de masa var.
Şöyle.
Ama bu şeye o minişe monteldiği için şey yapmıyorum.
Aynen.
Yeni seri minişler çok bana.
Maket bıçağı lazım arkadaşlar. O yüzden biz çok zorlanacağız.
Dur.
O yüzden ben videoyu...
Aha.
Aa çıkarttım.
Aa, çok tatlı.
Bakalım arkadaşlar şöyle. Burada bubble tam belli olmaz ama şöyle bir gösterelim.
Çok tatlı.
Evet. Bakayım. Acayip tatlı.
Acayip tatlı.
Rengi de çok güzel. Tembel hayvanımız çıktı. Şimdi bubble'ına bakalım.
Dur bekle Ali.
Evet arkadaşlar bubble'ı acayip iyi.
Burada çok ses çıkmıyor.
Yani çok ses çıkmıyor. AVM'deyiz çünkü. Allah'ı düşürüyorum. Neyse.
Geri koyalım kaybolmasın küçük ya.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Dur şuraya koy.
Şimdi
Şunun içine koy.
tamam koyalım onu şimdi.
Arka plan biraz kötü olabilir ama olsun.
Dur şunu. Dur. Şimdi Ali açacağım.
Allah telefon düştü arkadaşlar.
Evet. Ay bunlar nasıl açılacak?
Tekrardan abone olmayı unutmayın.
Aha açtım.
Ben bu arada çok güzelim değil mi arkadaşlar?
Kardeşim için. Dur Ali. Tamam bekle Ali. Nasıl? Tamam mı?
Kardeşim açsın. Ay.
Aynen. Ben durdurayım ya. Öf ya, arkadaşım ne zaman gelecek acaba? Hadi senin gelmeni bekliyorum. Bunu almadın mı içeride?
Lan bunlar da birbirine çıkartamadı ya. Ne biçim bağlamış bunu? Aa, çıktı. Çıkamadı.
Evet.
Çıkamadı. Aa, çıktım. Oley.
Arkadaşlar çok güzel zürafa, bakalım.
Evet. Tamam, şimdi kardeşim açsın.
Oha, çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, şeyleri çıkarttık. Şimdi şu tabureyi çıkartmaya çalışıyorum.
Masayı çıkartalım.
Masayı mı sandalyeyi mi neyse.
Ay ne masası?
Şöyle bakalım. Benim çeksene be.
Yok abi ben de.
Çok güzel. Zürafa da oturabilir istese ama zürafanın boyu zaten çok...
Aa, oturak da mı vermişler?
Evet. Şöyle eşyaları şurada.
Çok tatlı.
Şimdi kataloğu, parası ve fotokartını çıkaralım.
Bunları nasıl koyacağım ben?
İnşallah tembel hayvanın fotokartı gelir.
İnşallah ya. Bekle.
Evet arkadaşlar.
İlk önce ben bunları yerleştireyim, sonra şeylere geliyoruz.
Aynen, aynen durduralım arkadaşlar.
Biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi fotokart çıkar. Fotokart ve kataloğunu ve parasını çıkartacağız.
Ben şuraya oturayım. Ay bismillah. Ya çıkmıyor bu. Ha, çıkacak.
<laughs>
İnşallah Allah izin verirse. Heh.
Evet arkadaşlar.
Aa, <gasps> tembel hayvanınki çıktı.
Bakayım.
Şuradan gözüküyor.
Arkadaşlar şuradan gözüküyor.
Oley. Oley oley. Ay yırttım ya.
İnşallah.
Bakın.
Oha çok güzel. Bakalım.
Çok güzel.
Bir tık buruşmuş ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Şöyle katalog var her zamanki gibi.
Burada kataloğu var. Aynen. Yeni seri minişlerin kataloğu arkadaşlar ama.
Al al abla al. Tamam bekle Aliş, bekle Aliş.
Parasını da çıkart. Evet. Burada da miniş parası var yani.
Çok tatlı.
Mini kıvıl diyor minişler. Evet arkadaşlar.
Evet.
Neyse. Şimdi benim minişime geçiyoruz. Yani benim.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar LPS Kalpli TV beni çekmeyi unuttu. Yani videosunu çekmeyi unuttu daha doğrusu. Arkadaşlar, o yüzden benim videomu kanalımızda göremeyeceksiniz. Çünkü işi vardı AVM'de ve AVM'de duramadı. Ve hemencecik açmaya çalıştık biz de. Evde açamadık. Evde neden açmadığımızı bilmiyoruz. Çünkü çok sabırsızlandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. LPS Kalpli TV'ye bağlanalım. LPS Kalpli TV. Evet arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyeceğim de videonun sonuna geldik. Arkadaşlar şöyle tanıtalım. Bubble'ı çok güzel. Deneyelim bir bubble'ını. Evet arkadaşlar. Ben tanıtayım şöyle. Bir tane gözünün orasında bir yıldız var. İsmi de zaten Yıldız arkadaşlar. Böyle pembeli bir şey. Böyle arkadaşlar keçi bu zaten. Herkes bilir. Arkadan bu arada sesler gelebilir, misafir vardı. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşımın minişi de zaten göstermiştim. Böyle arkadaşlar. Neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muah! Kocaman öptüm sizi. Görüşürüz.